O söylediğimin tamam belki söylememeliydim, dile getirmemeliydim. Ama o anki düşüncelerim oydu. Seni kırdıysam tekrar özür dilerim. Ama bunu bu kadar büyütecek bir neden yok. Sen evlenecek adam değilsin. Sen bu şeyi ciddiye almıyorsun. Ben senin işte bilmem nene güvenmiyorum falan filanlara getirmene gerek yok. Bunlar çok ağır sözler. Ben kırılmak isteseydim, yani bunu şey yapmak isteseydim, çok kolay kırdın beni. Yeah. Kırdın beni <laughs> goddammit. Like, you really did. Ama nedir? Es geçiyorum. You know why? Sinir anında herkes ne dediğini bilmiyor bazen. Yani sinir anında çıkan sözler, o akıl, o kan beynine fışladığı zaman
Olay da bu. Senin o kan kaç kere beynine sıçradı? Kaç kere bu kelimeyi kullandım biliyor musun?
senin kaç kere sıçradı? Bak hala
Kaç kere bu cümleyi kurdum biliyor musun? Ben duy duy sıkıldım.
kan beyninde. Hala senin kan beyninde.
Kan beynimde çünkü ben senin arkandan aynı konuşmayı yapsaydım senin o kalbini bir daha düzeltebilir miyim bilmiyorum. Ama sen uğraşmadın bile. Yani Eser, çok dalgaya alıyorsun. Şimdi gelmişsin benden özür diliyorsun.
Dalgaya almıyorum.
Benden dün özür dilemen gerek.
Dün de özür dilerim, kusura bakma. Ha evet, dün geldim, özür dilemeye çalıştım.
Bak dün Mehtap'ın ağzına laf verdiğim için özür dilerim dedin. Sonra tekrar bana Mehtap'ın orada iki arada bir derede sıkıştırdığı lafı iade ettin.
Evet. Oh, come on. Oh, ya, bak bak ne yapıyor. Look at that. Look at that. İlişki bitirici. İlişki bitir... Don't even, you know what? O burada ilişkilere test olarak konulmuş bir atom bombası. Okay? <laughs> Onun oyununa gelmeyelim please. Cansel, bu kadar weak olamayız.
Gel bahçede konuşalım.
Bu kadar zayıf. Hayır hayır, burası çok güzel. Burası çok güzel.
Hayır, bahçede konuşmak.
Hayır hayır, burası çok Hayır, burası güzel.
Ya istemiyorum. Ben Mehtap'ın göz önünde konuşmak istemiyorum.
Burada kalacağız. Hayır. Merak etme, Mehtap da duysun. Görsün.